Gezgin Işıl, sırt çantasıyla neşe içinde yeni bir maceraya hazırlanıyordu. Gözleri pırıl pırıldı. Yemyeşil bir ormanda yürürken ayaklarının altında tuhaf bir çatırtı hissetti. Meraklandı. Kalın sarmaşıkların ardında gizlenmiş küçük, karanlık bir aralık fark etti. Burası ne olabilirdi? Fenerini yakıp yavaşça o gizemli boşluğa doğru ilk adımını attı. Kalbi hızlı hızlı atıyordu. İçerisi serin ve sessizdi. İlk oda garip şekilli kayalarla doluydu. Sanki birileri özel olarak dizmiş gibiydi. Bir köşede duvardan fışkıran binlerce parlak kristal gördü. Mağara kendi ışığıyla parlıyordu. Işığı takip ederek ilerledi ve kayaların arasından usulca akan yeraltı nehrini keşfetti. Etrafta hiç görmediği parlayan mantarlar vardı. Sanki masallardan fırlamışlardı. Nehir onu devasa bir mağaraya götürdü. Tavanı o kadar yüksekti ki gözleri ucu bucağını görmüyordu. Mağaranın ortasında antik bir uygarlığa ait olduğu düşünülen oyma bir taş vardı. Üzerinde bilinmeyen semboller vardı. Tavanındaki minik bir delikten süzülen güneş ışığı, kristallerden yansıyarak rengarenk dans eden desenler oluşturuyordu. Derinliklerde yankılanan bir sesle mağaranın içinde saklı bir şelale buldu. Su pırıl pırıl bir göle dökülüyordu. Gözleri hayranlıkla doldu. Bu büyüleyici yerin güzelliği karşısında adeta nefesi kesilmişti. Küçük bir not bırakarak bu muhteşem keşfi hatırlatacak bir iz bıraktı. Mağaradan dışarı çıktığında yüzüne vuran güneşle gülümsedi. Yepyeni bir sırrı vardı ve tüm dünyaya anlatmak için sabırsızlanıyordu.